on liralık bet Gökhan arkadaşımızdan gelmiş. Oynat bakalım. Üzümler bitmiyor. Ha, okey. Okey, okey. Ya acayip bir oyun ya. Sizden gelenler de üç dört videodur izliyoruz herhalde Fruit Party'yi, değil mi? Bayağı güzel kazandırmış bak o sıralar. Benim de bonus huntlara koymam lazım aslında diyecektim. Maşallah. Maşallah maşallah. Neredeyse bin x. Ya şansını denemekte fayda var ya. Hiç beklemediğin oyunlar beklemediğin zamanlarda çok güzel kazançlar verebiliyor biliyorsunuz ki. Bu da kesinlikle onlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum artık. on spin ufak bir kazanç da buradan on bin yirmi liralık kazancından dolayı tebrik ediyorum Gökhan arkadaşımızı. Geçiyorum sizlerle sıradaki replay'e. İkinci oyunumuz Megaways'li bir oyun. Mammoth Gold Megaways oyunu. Zanto arkadaşımızdan gelmiş bizlere. Yine sevdiğim Megaways oyunlardan bir tanesi. Yani genelde bonus hunt falan yaptığımda bu oyunu koymaya çalışıyorum. Zaman zaman çok güzel çarpana ulaşıyor. Çok güzel de kazançlar ödeyebiliyor çünkü. Okey. üç çarpan. Güzel. on ikiye çıktı. on üç. Bunları görmedim birleştiğini. Bu arada hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Kasalarınızı günden güne katlamaya devam ediyorsunuzdur. Siz siz olun, sizi üzecek rakamlarla lütfen oynamayın. Fakat bu tarz güzel Maxim rekor kazanç videolarınız varsa da bizlere Telegram kanalından iletmeyi unutmayın. Telegram kanalı linki dediğim gibi videonun altında sabitlenmiş link üzerinde mevcut. O linke tıkladığınızda hem oynadığım, önerdiğim site linklerine ulaşabilir hem de Telegram kanalı linkini görüntüleyebilirsiniz. Henüz Telegram kanalına katılmadıysanız kesinlikle sizleri de aramızda görmekten büyük keyif ve mutluluk duyarız. Çıkın çıkın gelin. Artı iki spin yüz yirmi bir çarpan dokuz yüz yetmiş üç liralık, hatta bin liralık çok güzel bir ödeme izliyoruz sizlerle beraber. Maşallah diyelim. yüz yirmi dört çarpana ulaşıyor bu kazançla beraber. Bir tane daha wild atarsa iki yüzleri göreceğiz artık. Ama hiç gerek yok diyor resmen ya oyun. Maşallah. Artı, artı iki spin de uzattığı için daha iki spinimiz var. Burası keşke patlasaydı. Güzel. Ayıların gelmesi de tatlı oldu.
Şerefsizlik yapma. Top sembollerden şöyle güzel çiz diyecektim. Kalpler. Bir tane daha uzatma yok mu? Yokmuş. iki bin iki yüz yirmi üç liralık kazancından dolayı tebrik ediyorum Zanto arkadaşımızı. Geçiyorum sizlerle sıradaki replay'imize. Oha, Ding Ding Christmas Bells oyunu ile devam ediyoruz. Hüseyin arkadaşımızdan gelmiş. İlk defa sizden gelenlerde izleyeceğiz bu oyunda. Hadi bakalım. Benim oynayıp oynayıp sevemediğim, kazanamadığım oyunlardan bir tanesiydi. Bazı arkadaşlar çok güzel kazançlar sağlamıştı. Bu e, sizden gelenler için zevkli bir video olacaktır diye tahmin ediyorum. bir liralık bet. Nasıl bir kazanç çıkacak ortaya merak ediyorum harbiden. Umarım bir max win izleriz burada ya. bir lira. Bunlar hep ufak ufak ödemeler yapıyor. iki yüz otuz bir lira. Çok güzel çizdi bu arada. Maşallah maşallah maşallah. Oyunu da unuttum ha oynamayı oynamayı ama ilk sene o kadar ödemesi güzel tabii ki Wild'ların. Bu da son spin. Da kötü olmayacak bir ödeme, kırk altı lira, bin beş yüz üç liraya kadar tamamlamış. Tebrik ettim Hüseyin arkadaşımızı. Geçiyorum sizlerle o zaman sıradaki replay'imize. Sugar Rush Xmas izliyoruz. Bak farklı farklı oyunlar gelmeye başladı yine. Güzel. Seviniyorum böyle olunca. Normal Sugar Rush olsaydı sıkıcı olacaktı. Gerçi bu da aynı şey. Sadece simgelerin üzerine birazcık beyazlık eklemişler ama olsun, yine de farklı bir oyun ismi. <laughs> Çok güzel. Bir. Turuncular da gitti. Gayet güzel. on dört spin. Bu arada Hasan Çelik har- Yok, pardon. Hasan Çelik değil. Bir saniye. Hemen bakalım abi. Ben söyleyeyim. Serhat arkadaşımızdan gelmiş. Kusura bakmasın, ismini söylemeyi unuttum sanırım. Sonradan aklıma geldi. İşte yaşlılık, ne yapacağım? Uzattım mı bir de? Son iki spin kala. Aynen öyle. Hayırlı uğurlu olsun, artı on spin geldi. Uy. Uy, bunlar birleşecek. Buradan güzel bir kazanç gelecektir zaten. Ama çarpanlar mı düşük? Aynen otuz iki falanmış. Ekran çok güzeldi bu arada. Çok güzel bir e, kazanç gelebilirdi. Güzel. Aha, buradan geliyor. Bu sefer yüz yirmi sekiz x'ler falan var. Ödemezse zaten ayıp olur. Turuncular. Aynen öyle. yedi yüz yirmi sekiz lira beş spin var. Oy, bir uzatma daha. on bir spin kala. Maşallah. Phoenix'i de almış zaten burada. Güzel. Sweet, Bona Sweet Bonanza diyorum. Sugar Rush'ların da var ya uzatılmış haline fena ayar oluyorum. Bitmiyor video. Bitmiyor. Tabii ki çok zevkli de. beş yüz doksan dört lira.
Her taraf yüz yirmi sekiz x zaten, şuraya bak. Ay şu ekran nasıl patlamaz la? Çok boş geçmiş sonlara doğru. Harbiden çok boş geçmiş. Son spin. Burada da vermedi. Tebrik ediyorum yine de Serhat arkadaşımızı. Gerçekten iki liraya, e, üç bin dokuz yüz iki lira neredeyse iki bin x'lik bir kazanç. Umarım çok çok daha güzel kazançların olur. Geçtim sıradaki replay'e. Hayda, yine bir Sugar <laughs> Supreme Power Notch oyunu devam ediyoruz abi. Bu bence Sugar Rush'tan daha güzel bir oyun ama daha nadir ödeme yapıyormuş gibi geliyor. Oynaması, izlemesi zevkli bence bu oyunu. Hasan Çelik arkadaşımızdan gelmiş. Hadi bakalım. Uzatma mı göreceğiz bir de? Hı? Aha, artı onla başladı. İki Sugar Rush zaten yetecek bize ha. <laughs> Bir, bir tanesinde otuz spin, bir tanesinde yirmi spin. Gerçi burada yirmi spinden fazla atıyor. Aşağı aşağı indiriyor ya. Kaç çarpana ulaşacak? Onu merak ediyorum. Spin kala baksana, çarpanlar çok iyi ki. Harbiden mükemmel bir kazanç gelecek herhalde buradan ya. İnanılmaz ya. <laughs> üç bin sekiz yüz yirmi sekiz lira. Bet de güzel olduğu için ödeme yapmaması imkansıza yakın. bin iki yüz elli beş lira.
on beş x var abi. Yukarıdan daha turuncular geliyor maşallah. sekiz çarpan. Hı. bin dört yüz yetmiş iki lira, semboller birazcık büyüse. dört. Kaç çarpan gördüm hatırlamıyorum burada da. yirmiyi aşan görmüş müydüm? Ne çıktı? Görmüştük galiba ya, emin olamıyorum. on bin sekiz yüz yetmiş bir lira. Top şu an yirmi bir değil mi? yirmi bir x, yirmi bir x'ten yüksek yok. Aynen. yirmi dört, yirmi dört var değil mi şu anda? yirmi beş. Ne uzadı la oyun. Vallahi ne uzadı oyun. Harbi iki oyun yetti maşallah. Ama burada top sembollerden bir tanesi var. O yüzden güzel bir kazanç geliyor direkt olarak. Sana. Hala daha yukarıdan kırmızılar gelmeye de devam ediyor bu arada. on bin yüz altmış sekiz lira maşallah.
Kırmızılar geliyor yukarıdan. Bir daha uzatma gelirse vallahi bayılırım burada. Vallahi bayılırım. <laughs> Vallahi bayılırım. otuz spin değil yani, bu direkt elli spin falan değerinde çünkü şu an. <laughs> yirmi sekiz çarpan mı tam? yirmi dokuz mu var burada? Kaç var? bin sekiz yüz seksen yedi lirada buradan yirmi dokuz var sanırım değil mi? İki tane yirmi dokuz var aynen. Son spin, tebrik <laughs> ediyorum. Hasan Çelik arkadaşımıza on iki liraya yirmi dört bin beş yüz iki liralık kazancından dolayı geçiyorum sıradaki replay'e. Five Lines Megaways oyunuyla devam ediyoruz abi. Onur arkadaşımızdan gelmiş bizlere. bir liralık bet ile izleyeceğiz. Severiz altı spin, on beş x, otuz x veya kırk x. Aha. Hayda. Ben full çizecek dedim. Geliyor dedim max win. Vallahi öyle sandım. Direkt ilk üç spinden şeyler gelince, kırmızılar gelince, ejderhalar gelince. Ejderhalar. Ejderha. Güzel. Bunları çizmiş burada. Okey. Burada niye wild yok? Vallahi iki kere üst üste patlatırdı. Çok da güzel bir kazanç çıkarttı, çıkardı ortaya da. iki bin sekiz yüz seksen beş lira son iki çarp, son iki spin max win gelmeyecek herhalde kazançla. Son spin'e gittik. Aynen böyle de bitirmiş. Aslar gidiyor burada sadece. Çok bir şey çıkmaz gibi duruyor yalnızca. Tebrik ediyorum Onur arkadaşımıza bu kazancından dolayı, geçtim sıradaki ve son replay'imize.
Sweet Bonanza bin iki liralık bet Kaan arkadaşımızdan izleyeceğiz. Haydi bakalım. Bugün yine bol bol sweetlerimiz var galiba. Var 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 var. Var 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 var. <laughs> Aha da bin x. Selamünaleyküm aleykümselam, direkt olarak bir selam çaktı abi. Direkt selamı çaktı. yirmi altı bin lira ne oğlum ya, iki liraya. Çok iyi bence. Harbi çok iyi. Oo, şaka yapıyorsun. Ay, şaka yapıyorsun. Patlamıyor şerefsiz düzgün. İşte böyle puçukları var bunun. Vallahi var.
Kaan arkadaşımızı daha da güzel kazançlar olur umarım. Daha da güzelleri sizin olur umarım. Hadi geçtik sıradaki oyunumuza bakalım. Hangi oyunla bizleri bekliyor olacak. Sugar Rush bin Sugar Sugar. Direkt olarak on iki spinle başladık bakalım. Kazım Ergün arkadaşımızdan yirmi liralık harika bir bet ile izleyeceğiz. Karton geldi bir de. İlk başta çok konuştum ya, birazcık susayım da motorum soğusun diye istedim aslında. O yüzden bu Sugar Rush'larda çok konuşmamak lazım abi. Ne dizisini izlediniz mi? Aa, get ne e, ya Arcane dizisini izlediniz mi diyecektim. Başlarda güzeldi de sonra ben çok sıkıldım niyeyse. Zaten şöyle animasyon falan sevmem de. Çevremde çok izleyen vardı. İşte çok oha şaka yapıyorsun. Ne? Boş ver diyor oğlum. Asıl film burada. <laughs> Asıl film burada dönüyor. Gibi olmaz ya.
Maşallah, tebrik ettim ben bu arada Kazım Ergün arkadaşımızı yirmi liraya iki yüz altmış beş bin liralık harika kazanç elde etmiş. Daha da güzel kazançlar olur umarım. Geçtim sıradaki oyunumuza sizlerle. Bugün dedim ya bol bol Sweet Bonanza'mız var abi. Sweet Bonanza bin Sweet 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 Erayovic arkadaşımızdan bir liralık bet. Sweet Bonanza. Sana abi. Sweet Win'i ne döktürüyor maşallah. Nazar değmesin inşallah. Tebrik ettik tekrardan Eray Oviç arkadaşımızı. Geçtik sizlerle beraber sıradaki oyunumuza. Sugar Rush Win ha? Bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha. Görki. Altı liralık bet Görki'den izleyeceğiz. Alright, alright, alright. Kafi. O anda artı on geldi. Uzun bir Sugar Rush bizleri bekliyor diyebilir miyiz? Ana, bugün maç vardı, unuttum. Neyse. Yapacak bir şey yok.
Da bugün ayın kaçı? Hmm. Hmm. Son daha geldi. Neyse bir şey olmaz ya. Özetini zaten çok bu sene takip edemiyoruz ligi migi. Cartı curtu. İmkan vermediler ki abi. Yani üzerimizden geçtiler ya. Ne yalan söyleyeyim. Harbiden üzerimizden geçtiler. Neyse bu da Sugar Rush varken biz ne anlatıyoruz? Oy. İşte böyle hareketlerin hastasıyız, anladın mı? Bu hareketlerin hastasıyız baba. Oy. Ama orada çarpanlar kötü değil mi? Bir de sembol de çok çok mük değil yani. <laughs> Son iki. Son spinimiz. Tebrik ediyorum Görki arkadaşımız. Daha da güzel kazançlar olur umarım. Sizler de beni izlediğiniz için, kendinizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalı takip etmeyi, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Sizlerin de maksimum rekor kazanç videoları varsa bizlere Telegram kanalımıza gönderebilirsiniz. altı liraya yüz on üç bin liralık harika bir kazanç olmuş. Daha da güzel kazançlar sizlerin olması dileğiyle. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.